Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle birlikte 1. dönem 2. Sosyal Bilgiler yazılısına 2. videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. Daha önce bir video daha yayınlamıştım. Mutlaka o videoyu da izleyin ve bundan sonra yayınlayacağım 3-4 tane daha video olacak. Onları da izleyin ki tam anlamıyla eksiksiz bir hazırlanma yapalım ve yazılarımızdan yüksek notlar alalım. Biliyorsunuz ilk dönem bunu yapmıştık. Çok güzel notlar almıştık. Bu dönemde bunu yapacağız. Dolayısıyla bundan sonra yayınlayacağım videoları kaçırmak istemiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Bana destek için de beğenip paylaşmanız yeterli olacaktır. Hadi bakalım sorulara geçelim ve çözmeye başlayalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklama kısmında var. Mutlaka girip ziyaret etmelisiniz. Toplam 7 soru çözeceğiz ve benzer sorular çıkacak, emin olun. İsterseniz ben cevaplayayım, siz çözün, sonra çözümleri benden dinleyin. Soru 1. Asya Hun hükümdarı Metehan'ın hangi alandaki faaliyetlerine örnek olarak gösterilebilir? Şimdi Metehan'la ilgili iki bilgi vermiş. 1. Türk boylarını bir bayrak altında toplaması. Metehan dağınık halde yaşayan Türk boylarını bir devlet altında topluyor. Dolayısıyla bir devlet oluşturduğu için biz burada siyasi alan diyebiliriz. İpek yolunu kontrol altına alması, İpek yolunda ticaret yapılacağı için İpek yolunu kontrol altına alıyorsa eğer ekonomik alandaki faaliyetine örnek gösterilebilir. Bu sorunun cevabı 1 siyasi alan, 2 ekonomik alan olacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyoruz ikinci sorumuza. İkinci soruda hakkında bilgi verilen halifelerin adlarını yazınız demiş. 3 tane halifenin adını yazacağız. Şöyle işaretlememizi yapalım. A'dan başlayalım. Döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi. Bakın bu sorulabilir. Eğer kitap haline getirildi diyorsa bu halife Hazreti Ebubekir'dir. Geçtim. İlk düzenli İslam ordusu kurulduğu ve Beytül Mal adı verilen devlet hazinesi oluşturduğu halifedir. Bu halifemiz ise Hazreti Ömer'dir arkadaşlar. C sorusuna geldim. İlk İslam donanmasının oluşturularak Kıbrıs adasının fethedildiği halifedir. Bu da Hazreti Osman döneminde olan bir olaydır. Dolayısıyla cevaplarımız bu şekilde olacaktı. Burada Hazreti Osman'la alakalı şunu da sorabilirler. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı derse Hazreti Osman, bunu da lütfen unutmayalım. Geldik yazılımızın 3. sorusuna. 3. soruda bizlere bir devlet soruluyor. Hakkında bilgi verilen Türk İslam Devleti hangisidir? Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletidir. Bakın çok önemli ve soruyu çözdürecek bir bilgi geldi. İlk Müslüman Türk devletini sordu. Başkenti Balasagun'dur. Bilinen ilk hükümdarı Bilge Kül Kadirhan'dır.
Satuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i resmi din olarak kabul etmiştir. Benim ismim de zaten bu hükümdardan geliyor. Satuk Buğrahan'ı düşünerek bana doğduğumda Buğra ismini vermişler. Bu bilgi arkadaşlar ilk Müslüman Türk Devleti bilgisi tabii ki de Karahanlılara aittir. Eğer Karahanlıları soracaklarsa aklınıza beni getirin, tamam mı? Satuk Buğrahan'dan ilk Müslüman olan Türk devleti Karahanlılardır diyoruz. Geçtik yazılının dördüncü sorusuna. Miryokefalon Savaşı'nın önemi nedir? Açıklayınız. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkler Anadolu'yu yurt edinmek istiyordu. Önce bir Pasinler'de ayağımızı içeri attık. Malazgirt'te kapıları açtık. Miryokefalon'la ise biz buraya tamamen yerleştik. Yani bu savaşla birlikte Bizans Türkleri Anadolu'dan çıkaramayacağını anladı. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. Bakın bu iki cümleyi hemen yazalım. 1. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu ne yapmıştır bu savaşla birlikte? Kesinleşti. İkinci olarak şunu da yazabilirsiniz. Bunu yazarsanız öğretmeniniz yine doğru cevap sayacaktır. Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan çıkarma umudu kalmadı. Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan çıkarma umudu kalmadı. Umudu kalmadı. İşte bu iki cevap bizim için doğru olacaktır. Birini bile yazsanız öğretmeniniz doğru kabul edecektir diye düşünüyorum. Ama burada Malazgirt'te sorulabilir. Onu da hemen hatırlatalım. Anadolu'nun kapılarını Türklere açan savaşta Sultan Alparslan'ın Bizans'la yaptığı Malazgirt'tir. Bunu da unutmayın. Geldik 5. soruya. Yukarıda verilen ticaret yollarının adlarını yazınız diyor. Hemen 1 ve 2 sıralamamızı yapalım. 1. Çin'den başlayıp Orta Asya ve Anadolu üzerinden geçerek Avrupa'ya kadar uzanan ve Orta Çağ boyunca büyük öneme sahip olan ticaret yoludur dedi. Çin'den Avrupa'ya kadar gidiyorsa bak başlangıç noktalarına dikkat edin. Çin Avrupa ise bu kesinlikle İpek yoludur. 2'ye geliyorum. Hindistan'dan başlayarak kara ve deniz yoluyla Mısır'a, Anadolu'ya, oradan da Avrupa'ya. Bak burada da Hindistan Mısır var. Yani Hindistan başlangıç, Avrupa ulaşma. Dolayısıyla bu da bizim için ne olacaktır? Baharat yolu olacaktır arkadaşlar. 5. sorumuzun cevabını da bu şekilde tamamladıktan sonra geldik yazılımızın 6. sorusuna. 6. soruda bizlere bir dilsiz harita verilmiş. Numaralandırılan yerlerin hangi kıta ve okyanusları gösterdiğini yazınız demiş. 3 tane bir bilgi eşleştirmesi yapacağız. Hemen 1, 2, 3'ümü attım ve başlıyorum. 1 numaralı yer dünyanın en büyük kıtası olan Asya kıtasıdır arkadaşlar. 1'e ben Asya kıtasını yazdım.
2 numaralı yer bir okyanus. Bakın şurası Hindistan. Hindistan'ın hemen güneyinde şu 2 numaralı yerde Hint Okyanusu var. Hemen bunu da öğrettiğimize göre Hint Okyanusu'nu yazdık. 3'e geldim. Burası tamamen okyanusun ortasında bir yer. Dolayısıyla Okyanusya kıtası diyebilirsiniz. Öğretmeniniz burada size şunu da yazdırmış olabilir. Avustralya kıtası da demiş olabilir. Avustralya, herhalde doğru yazdım. <laughs> Neyse çok da önemli değil, söyledim zaten. Avustralya kıtası deseniz de Okyanusya deseniz de doğru kabul edilecektir. Bu soruyu da bu şekilde tamamlıyoruz. Geldik yazılımızın 7. ve son sorusuna. Karadeniz iklimi hakkında bilgi veriniz demiş. Arkadaşlar Karadeniz iklimi ülkemizde görülen iklimlerden bir tanesidir. Ve ülkemizin kuzey kıyılarında yani Karadeniz kıyılarında görülür. İlk olarak birinci bilgi Karadeniz kıyılarında görülür. Karadeniz kıyılarında görülür. Peki ikinci olarak yazacağım madde şu olabilir. Yıl boyu yağışlı bir mevsimdir. Yıl boyu yağışlı bir iklimdir. Özür dilerim. Yıl boyu yağışlı bir iklimdir. Peki bunu da yazdık. Bitki örtüsünü de yazalım. Tabii ki de Karadeniz ikliminin bitki örtüsü ne olacaktır arkadaşlar? Orman olacaktır. Bu bilgileri yazsak bizim için genel itibariyle yeterli olacaktır. Böylece 7 soruyu tamamlıyoruz ve yazılımıza sizleri uğurluyoruz sevgili arkadaşlar. İnşallah yazılılarda buna benzer sorular çıkar da yüksek notlar alırsınız. Ama hiç merak etmeyin, ne dedim sizlere? Bu kanaldaki tüm yazılı videolarını izlerseniz emin olun çok benzerleri ya da tıpatıp aynısı çıkacaktır ve yüksek notlar alacaksınızdır. Bunu birinci dönemden hepiniz zaten ne yapmıştınız? Test etmiştiniz, biliyorsunuz. Dolayısıyla kanalımda yayınladığım her videoyu sonuna kadar dikkatli izleyip cevaplandırarak, çözümlendirerek giderseniz çok daha iyi olacaktır. Bana destek olmak için abone olup bildirimler açabilir, videolarımı beğenip paylaşarak desteğinizi arttırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yazılarınızda başarılar. Başka videolarda ve yazılarda görüşmek üzere.